Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Foreign Policy, Başkan Erdoğan'ı hedef aldı. Türkiye'ye korkunç tehdit. Tarihi iki bin yirmi üç seçimlerine kısa bir süre kala altılı masa içinde yaşanan adaylık kaosu içinden çıkılmaz bir hal aldı. Kılıçdaroğlu ile Akşener İmamoğlu bloku arasında yaşanan Bizansvari taht kavgası gitgide sertleşirken, Türkiye kamuoyunda büyük çabalarla oluşturduğu kısmi kontrolünü de kaybeden Atlantik aklı, gerçek yüzünü bir kez daha gösterdi. Yuvarlak masanın çöküşünü gören Batılılar, Türkiye ve Başkan Recep Tayyip Erdoğan'a karşı tehdit dolu ifadeler kullandı. A B D merkezli Foreign Policy dergisinde editör yardımcısı Eason Meakin tarafından iki bin yirmi üç seçimlerine yönelik skandal bir makale kaleme alındı. Söz konusu yazıda Ekrem İmamoğlu'nu mağdur gibi gösteren ve henüz kesinleşmemiş karar üzerinden hüküm verilip altı yılı aşkın süredir P K K teröründen tutuklu olan Selahattin Demirtaş masumlaştırılmaya çalışıldı. C H P'li İmamoğlu'yla H D P'li Demirtaş'ı savunan Foreign Policy, asılsız ve zayıf teorilerle Türkiye'deki seçimlerin tamamen özgür ve adil olmayacağı endişesi hakim dezenformasyonuna başvurdu. Yazının devamında dilin ağırlaştığı görülürken, bu kez Türkiye'yi Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef alan Pelosi, Erdoğan iktidarı elinde tutmaya daha az bağlı kalsaydı ve bir seçim kan gölüne dönüşmeyi vaat eden bir ortamda kovulmayı beklemek yerine kendi isteğiyle daha önce istifa etmiş olsaydı, çok farklı bir mirasa sahip olabilecek türden bir liderdi sözleri sarf edildi. Türkiye'nin en kritik seçimi için kan gölüne dönüşmeyi vaat eden bir ortam olarak yorumlayan Pelosi'nin tehdidi makalenin odak noktası oldu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.